Bir şeyin değeri en çok yokluğunda anlaşılır. Malumlarınız Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan e, pozisyonu üç aşamalıydı. En başta üçüncü ülke statüsü MEDA programından faydalanıyordu ve üçüncü ülke statüsündeydi. Şimdi adaylık pozisyondayız. Umarım önümüzdeki süreçte de e, üyelik statüsünü e, ülkemiz e, kazanacaktır. Şimdi MEDA sürecindeyken e, oradaki projelerin e, mali uygulamalarını, diğer e, hazırlık uygulamalarını kendiniz yapıyordunuz. Dolayısıyla bir taraftan e, çalışmanın içeriğine ve yerindeliğine e, odaklanırken bir taraftan da bu süreçlerle ilgilenmeniz gerekiyordu ve iş yükünüz artıyordu. Merkezi Finans ve İhale Biriminin e, kurulması ve bu süreçte çok önemli görev üstlenmesi bize şu faydayı sağladı. O çok ağır iş yükünü Merkezi Finans ve İhale Birimi üstlendi. Bütün o kuralları Avrupa Birliği'nin getirmiş olduğu çerçevede gerçekleştirdi. Ve bu süreçte biz Merkezi Finans ve İhale Birimi'nden şunu öğrendik. İşlerimizi zaman çerçevesinde çözmemiz gerektiğini öğrendik. Ve Türk bürokrasisi ile Avrupa Birliği bürokrasisi arasında önemli bir uyumun kapısını açtı. Dolayısıyla iş yükümüzü çok hafifletti C F C U'nun, Merkezi Finans ve İhale Birimi'nin hayatımıza girmesi. O yüzden iyi ki varlar diyoruz. Ve çalışma disiplinlerini, bu ülkeye olan katkılarını takdirle izliyoruz. Ve o arkadaşlarımızı, kurumu, kurum başkanından uzman yardımcısı arkadaşımıza kadar, oradaki görevli arkadaşımıza, arkadaşlarımıza kadar hepsini birer çözüm ortağı, birer takım arkadaşı olarak nitelendiriyoruz ve o şekilde çalışıyoruz.